Merhaba, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben dün e, biraz Amerika'yı izledim. Orada neler var, neler konuşuyorlar diye. Size bugün üç şeyden bahsedeceğim Amerika'da izlediğim. E, hatta notlarını da aldım dün akşam unutmayayım diye. Çünkü gerçekten not almayınca insan unutuyor. Benim artık o bütün hep alışkanlığıma girdi. Şimdi öncelikle e, şunu tartışıyorlar çok ciddi olarak C N N'de. Biz her Amerikalıyı destekleyebilecek durumda mıyız? Hem maddi hem manevi olarak, yani psikolojik olarak. E, bunu tartışıyorlar. Üzücü olan N B C'den, N B C haber çalışanlarından birini e, iki, bir, bir iki gün önce sanırım koronavirüsünden kaybetmişler. E, hepsi için de gerçekten e, üzücü bir durum. Umarım dünyada çok fazla tanıdığımız, tanımadığımız her kimse, yani bir an önce bu süreç fazla insanı kaybetmeden durdurulur. İtalya'yı çok ciddi suçluyorlar, biliyor musunuz? Yeterince önlem almadı, hala da önlem almıyorlar diye. Ee, çok ciddi orada bir tepki oluşmuş İtalya'nın e, önlemsizliği diyeyim, yani yeterince önlem almamasına karşı. Çok bayağı dikkatimi çeken bir şey oldu. Yani Amerikalılara destek olmanın yanında tamam, e, her Amerikalıya nasıl destek olabiliriz? İşte blind check diye bir şey tartışıyorlar. Ne demek blind check? Amerika'da yaşayanlar e, veya bulunanlar bilirler. E, orada yaşayan insanların hesabı vardır. Yani maaş hesabı işte e, veya bir hesabı, fark etmez ne olursa olsun. Ve işte elektrik, su, çeşitli şey faturalarını çekle öderler. Bu çek bizdeki Türkiye'deki karşılığındaki çek gibi değildir. E, ya her şeyi ödeyebilirsiniz o çekle ama karşılığının olması gerekiyor. Yani çok çok yaygındır. Çalışan, yerleşik herkeste vardır bu. Ben yaşarken benim de vardı böyle bir çek cüzdanım. Hatta burada geldiğimde annemler falan böyle eğlenirlerdi benimle. Ne yapıyorsun, çek mi yazıyorsun sürekli diye, ama öyle bir sistem kurmuşlar. Dolayısıyla diyorlar ki bu dönemde acaba bu çekleri bir süre blind check hani olarak ya karşılığına çok bakmasak mı veya devlet olarak biz mi buna bir şey yapsak gibi çok ciddi önlem e, konusunda ekonomik tartışmaları var. Yani ciddiden kastım şu, somut. Hani şöyle değil, biz evelallah bu süreçten güçlüce çıkacağız. Tamam, bu da bize güç verebilir ama ya somut olarak insanlara bazı şeyler getirmek çok daha fazla güç vereceğine inanıyorum ben. Çok şaşırdığım başka bir şey daha var. Bu bahsedeceğim ikinci şey Marshall Planı'ndan konuşuyorlar. Pardon, ikinci şey değil ama ona yakın. Marshall Planı'ndan bahsediyorlar. Nedir Marshall Planı? E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hatırlayacak birçoğunuz, e, Amerika yaklaşık on altı ya da evet on altı ülkeye hem askeri hem de ekonomik anlamda maddi destek sağlamıştı, askeri destek sağlamıştı. Bunların içerisinde Türkiye de var. Ve Türkiye e, bu destekten sonra zaten Amerika'nın yanına daha fazla e, stratejik işbirliği daha fazla artmıştı. Yani biraz aslında İkinci Dünya Savaşı'na da benzetilmesi bu kadar bana şunu gösteriyor. E, tar- sadece şey değil, sağlık problemi yaşamıyoruz. Siyasetin, ekonominin, tarafların çok ciddi anlamda belirleneceği bir dönemden geçiyoruz. Nasıl olacak? Ee, inanın hiç kimse kestiremiyor bence tam olarak. Sadece herkesin, futuristlerin ya da siyasilerin, bilmiyorum ekonomistlerin bazı tahminleri var ama hiçbiri tahminden öteye gitmiyor şu aşamada. Verdikleri rakamlardan bahsedeyim biraz. Global olarak tüm dünyada şu anda iki yüz doksan yedi bin, yani üç yüz bine yakın e, teşhis edilmiş koronavirüs e, rahatsızlığı olanlar var. Bunlardan on üç bine yakını hayatına kaybetmiş. Amerika'da ise bu rakam e, yirmi iki bin civarında, iki yüz yetmiş sekiz kişi de hayatını kaybetmiş. yüzde elli beş altmışı kadar New York'ta yaşanıyor. Neden New York'ta? Ben size söyleyeyim. Çok fazla Çinli var New York'ta ve genelde de Çinliler, Çin restoranı değil sadece, kuru temizleme de onların e, alanı ve sanırım hem Christmas tatilinde hem de Çin yılbaşısında Çin'e gidip gelme olduğu için çok fazla diye düşünüyorum. Bir anda Amerika'da da yayılmasına sebep oldu. Bu arada şeyi artık çok fazla tartışmıyorlar. Hani Trump Chinese virus diyordu, muhabirler de tepki gösteriyordu ve bunu ırkçı buluyordu ya. Bunu artık çok fazla yani böyle biraz geçiriyorlar ama çok da umursamıyorlar Trump'ın ne söylediğini. Yani Trump'ı bir anlamda daha çok nasıl baş ediyor mu, baş edemiyor mu, başarılı mı, başarısız, inanılmaz bir takip almışlar Trump'ı yani her aşamada. Ee, İlginç olan bir başka gelişme orada F D A bu testi, yani kırk beş dakikada koronavirüsü tespit eden e, bir testi onay vermiş. Ama daha detayını bilmiyorum. Çok fazla aktarmadılar. Ben de onu şey merak ediyorum ne olduğu. Ee, ve tabii ki sağlık çalışanlarına orada da şey yapıyorlar, teşekkür ediyorlar. Ya gerçekten şu anda hani biz diyoruz ya psikolojimiz bozuldu. Bir de sağlık çalışanlarını düşünün. Acil servislerdesiniz işte ya da hastanenin diğer servislerde nerede olursa ya çok zor gerçekten onların. Yani şöyle düşünün, çok ilginç bir dünya. Şu anda hani İkinci Dünya Savaşı'nda savaş anında askerler vardı. İşte ne bileyim ordu gidiyordu bilmem neydi. İnsanlar evlerinde hayatta kaldı kalmadı tedirgindi. Ama şu an öyle bir devirdeyiz ki bu kadar teknolojide askerlerin değil yani tamamen doktorlar bu şeyi savaşı götürüyor. O yüzden hepsine sabır ve kolaylık diliyorum. Elimizden geldiği şekilde, şekilde onlara nasıl yardımcı olabiliyorsak olalım ne olur. Bu ya hepimiz için çok önemli. İkinci konuya geçiyorum. Christiane Amanpour biliyorsunuz C N N'in senior muhabiri. Ee, şeyi Karen Armstrong'u konuk almış ve şeyi soruyor. Ee, Karen Armstrong kimdir bu arada? Dinler tarihi yazarı ve eski de rahibe kendisi. Şunu soruyor, diyor ki yani tamam anladık bu süreçte bireysel olarak insanlar social, sosyal izolasyona alışmaya çalışıyor da peki dinler, dinler olarak bu sosyal mesafenin etkisi topluluklar üzerinde ne olacaktır diyor.
Şu cevap bu çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir kadın. Diyor ki yani şu an dinden de öne çıkan şey dayanışma diyor. Yani dinden daha fazla ileri gelen şey kolektif dayanışma diyor. Ee, ve din bizim karanlığa bakma şeklimiz diye söylediği çok çok güzel bir tanım bu. Ee, bana da diyor çok soruyorlar, bir şeye ihtiyacım var mı, mail atıyorlar, şunu yapıyorlar. Ya hem yalnız kalmaya alış, uyum sağlamalıyız diyor. Ama aynı zamanda da kolektif dayanışmaya da uyum sağlamamız gerekiyor. Buradaki şeyi görebiliyor musunuz? E, tuhaf çatışmayı. Yani normalde biz sosyal mesafe olarak birbirimize çok yakınken e, kolektif dayanışmamız yok. Ama şimdi sosyal olarak birbirimize uzakken bir anda kolektif dayanışmaya geçiyoruz. Yani müthiş bir tezatlık. Gerçekten hayatın bize getirdiği, yani bir film senaryosu yaz deseler e, en iyisine bile bu kadarını yazamazdı sanmıyorum. E, üçüncü konu da Deepak Chopra'yı tanırsınız birçoğunuz, hem kişisel hem ruhsal gelişim anlamında işte insanlara bereket, bolluk, hayatın işte akışı, daha hayatı kolay ruhsal olarak nasıl idame ettirebiliriz gibi gibi kitapları olan, seminerleri olan, dünyada çok satan hem yazar hem de danışman diyeyim ben burada. C N N onu çıkardı yayına, Chris Cuomo, ve şunu soruyor, diyor ki yani her şeyi konuşuyoruz. Fiziksel hijyenimize dikkat ediyoruz elimizden geldiğince. Fakat akıl sağlığımızı nasıl koruyacağız? Ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız? Bu belirsizlikte başa çıkamıyoruz diyor. Ve adam o kadar samimi soruyordu ki bunu kendi gözlerinde de bu endişeyi görmek çok çok net görüyorsunuz. Yani aynı şekilde hepimiz için de geçerli. Hiç kolay değil. Ve Deepak Chopra dedi ki mental hijyen öneriyorum dedi. Yani mental hijyen öneriyorum. Bunu nasıl yapabilirsiniz dedi. E, pozitifte ısrarla kalmaya çalışmayın. Tabii ki zaten herkesin aşağı yukarı bilgisi var. Yani sürekli sosyal medya okuma, sürekli kötü haberleri izleme, bundan kendine biraz mesafe koy. O ayrı. Ama sürekli de pozitifte kalmaya çalışıp işte her şey çok güzel olacak, her şey bilmem ne olacak gibi de yapma. Çünkü sürekli pozitifte kalmaya çalışmak da çok gürültülü ve manipülatiftir. Terse çevirir dedi. O yüzden bir kendini dinle, E, nötr kalmaya çalış, ne olursa olsun, nefes almaya çalış. E, şu şey nefesine, biz diyafram nefesi, hani televizyoncular, oyuncular, tiyatrocular bunu daha iyi bilirler. Ama Google'da yazarsanız da çıkar. Diyafram nefesine çok çok önem verdiğini anlattı. Biraz durmak gerektiğini. Merak edenler için Instagram sayfası da var Deepak Chopra'nın. Orada detaylı şeyde anlatıyor. Meditasyonlarda anlatıyor. Ee, Üç aşağı beş yukarı düşünüyorum, notlarımdan başka şeyler var mı? Bunları size aktarmak istedim ama Amerika'daki, normalde Amerika, yani New York'ta ben yaşadım beş yıl, şöyle bir ülkedir. Yani Özellikle New York tamamen Ayn Rand kafasında gider. Yani çalışmam lazım, yaratıcı olmam lazım, farklı olmam lazım. Eğer sen de öyleysen biz winner'ız, kazananlarız ve beraber devam ederiz. Sen çalışmıyorsan ya da işten atıldıysan sen loser'sın, sen git filan. Böyle tuhaf tuhaf şeyler vardı yani New York'ta, hala da var. Ee, bundan bambaşka bir yere geçip dayanışmayı konuşuyorlar televizyonlarda, çok ciddi ölçülerde. Sadece kolektivizmden bahsetmiyorum. Çünkü kolektivist e, akıl kendini feda edip başkalarını kurtarmak, daha kahraman olarak algılanır. Tam olarak öyle değil, başka bir kolektif dayanışmadan bahsediyor. Ötekini düşün, kendini de zaten düşün e, diye anlatan. Bu önümüzdeki günlerde çok fazla öne çıkacak. Türkiye'de bir parça daha oturmadı. Daha hepimiz ne olduğunu şokunu yaşıyoruz bana sorarsanız. E, çok da zor bir şok. Ama e, dünya buraya doğru gidiyor. Çok çok acayip. Bir de Amerika'da şu dili çok kullanıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olan en felaket durum diye. Yani adını koyamıyor tam ne olduğunu, durum diye söylüyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz, dinleyenleriniz varsa Merkel de bunu kullandı. İkinci Dünya Savaşı'nı benim kitabım var. İlk kitabım Struma Aşk Yolcusu diye İkinci Dünya Savaşı'nda geçen Struma gemisinin hikayesini anlatıyor. Ben bu kitabı yazabilmek için tabii çok araştırmıştım İkinci Dünya Savaşı'nda neler olduğunu diye. Hiç güzel şeyler olmadı ve çok zor atlattı dünya o travmayı. Sadece şeyini demiyorum, o kadar insanın kayb- kaybolması veya acılardan bahsetmiyorum. Psikolojik travmaların da çok zor atlatıldı. Elbette ki öyle bir şey olmayacağını umuyorum o kadar büyük rakamlarla. Sadece bu kadar İkinci Dünya Savaşı'na benzetilmesi bir şeylerin ne derece büyüklükte değişeceğini haber verdiğini düşünüyorum. Bu arada bir dahaki yayınımda ben size kendi o kitabımdan bahsetmek istiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda geçen o Struma'nın hikayesinden ee, önemli notlar var. Bugün size aktarabileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın lütfen. Sağlıkla kalın. Notlarınızı benimle paylaşın. Bir konu varsa gelirse aklınıza onu da yazın lütfen ki burada hep beraber tartışalım. Minik, sen de gelmek ister misin? Sizinle tanıştıracağım. Biri var. İkimiz bay bay diyelim. Evet, görüşürüz. Hoşça kalın.